Türkiye'nin en yavaş gelişen Crypto Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin ile alakalı bir matematiksel bir işlem yapacağız.
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
bir dolara gelmemiz arkadaşlar gerçekten de bir hikaye. O biraz imkansız gibi kalıyor. Böyle nereden baksanız iki bin otuza kadar uzanan bir yol gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir dolar öyle bir hikaye değil arkadaşlar. Yani onun olabiliri var. Birazdan matematiksel bir işlemlerine bakacağız. Piyasa değerlerine bakacağız. Her şeyine bakacağız. yüz dolar atarsak neler olacak? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bir de yakım işlemleri olacak mı? Yakım işlemleri olursa neler olacak? Yani yakım işlemleri ne zaman? Yakım işlemleri mecbur mu yapılacak? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoyu arkadaşlar kesinlikle sonuna kadar izleyin. Gerçekten de hani Shiba Coin tutucuları, Shiba Coin hani şu an almak mantıklı mı? Almayan insanlar mesela, onlar için de arkadaşlar bu video gerçekten de geçerlidir. Şimdi matematiksel işlemlerine bakalım. Gerçekten de sabahtan beri bunun için uğraşıyorum arkadaşlar. Matematiksel olduğu için böyle tek tek ayrıntılarıyla tek tek incelemek istedim. Hani biraz yabancılara da bakmak istedim. Böyle daha iyi bilen insanlara, daha güncel haberlere de baktım arkadaşlar. Gerçekten de bugün muazzam bir video olacak. Şimdi bu matematiksel işlemlere bakalım ama şundan öncelikle bahsetmek istiyorum. Swap mesela arkadaşlar. E, Pancake'de ilk zaman geldiğinde bile arkadaşlar yani ilkten bu şeyi göstermemişti. Mesela bir yıl sonra göstermişti. Yani demek istediğim şimdi swap da oldu ya arkadaşlar, ona göre şimdi matematiksel işlemlerini yapacağız. Şimdi swap olduğu için bir yılı beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ne gibi değişiklikler olacak? Ama şu an mesela matematiksel işlemlerine bakacak olursak hani yakım işlemlerinden bahsedeceğiz ama hemen şuna bakalım arkadaşlar. Mesela şu an piyasa değeri arkadaşlar iki milyar dolar. iki milyar altı yüz milyon dolar arkadaşlar şu an mesela. Şu an altı tane sıfırımız var. elli yedi on dört, tamam mı arkadaşlar? Eğer ki yüz dolar atsak şu an yüz dolar atsak arkadaşlar sekiz yüz elli iki otuz yedi Türk lirasından neler yapıyor arkadaşlar? Şimdi en ayrıntılarıyla böyle beş yaşındaki çocuğa anlatacak kadar daha detaylı anlat. dört tane sıfır atarsak otuz yedi trilyon yapıyor arkadaşlar. otuz yedi trilyon sekiz yüz kırk altı milyar yapıyor. Yani bu rakam aslında e, yıl sonu arkadaşlar çok da göze gözüken bir rakam değil. Ama bir dolara bakacak olursak bir dolar arkadaşlar gerçekten de imkansız. iki bin otuza kadar uzanan bir yol gibi gözüküyor. Bakın yüz bin dolar yapıyor. Yani yüz milyon dolar pardon, ama bakın e, şu an mesela dört sıfır arkadaşlar atabilirsek yüz liraya yüz dolara on bin dolar yapıyor arkadaşlar. Yani sekiz yüz bin T L yapıyor. Bakın e, eğer ki üç sıfır arkadaşlar atarsak üç sıfır kalırsa, tamam mı? yüz seksen dört trilyon arkadaşlar. Yani bir piyasa değerimiz eğer ki olursa, yani yakın zamanda arkadaşlar benim gösterdiğim bu haberler mesela yakın zamanda ona doğru böyle gidiyoruz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani e, bir ya, yakım işlemlerinden falan da bahsedeceğiz ama şimdi e, bu rakamlar arkadaşlar gelirsek üç sıfır arkadaşlar kalırsa yüz bin dolar yapıyor, tamam mı?
Ee, yani yüz dolardan yüz bin dolar yapıyor. Yani az para değil, deli para. Gerçekten ben diyorum ki sadece uzun vadeli bekleyin, uzun vadeli bekleyin her zaman kazanır diye ben söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki bakın geldik asıl meseleye. Kurucuların da söylediği mesela sıfır nokta sıfır bir dolara gelebilir. Gelebilir mi? Geleme, yani gelebilme ihtimali var mı gibi konuşmuyorlar arkadaşlar. Şimdi swap işlemi de geldiği için onun yüzden böyle rahat konuşuyorlar. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Swap işlemleri olunca, yakım işlemleri olunca ne oluyor? Ama sıfır nokta sıfır bir arkadaş olması için katrilyon, bakın üç katrilyon dört yüz altmış beş milyar dört yüz elli beş milyon, bakın çok rakam var ama yani bu biraz gözümüzü korkutuyor, haklısınız. Şu an mesela e, arzı çok yüksek olduğu için şu an mesela korkutuluyor. Çünkü neden? Daha yakılmadı. Yakıldığı zaman, birazdan yakıldığı zaman neler olacak? Ama e, bir milyon dolar yapıyor bakın. Yani bir milyon dolar da az değil yani. Hani diğer rakamlara da bakalım. Hani o rakamlar biraz hikaye gibi ama eğer ki böyle bekletirseniz iki bin yirmi yedi iki bin otuza kadar onun için de bakalım arkadaşlar. Ama hemen yakım işlemlerinden bahsedeceğim. Şimdi sıfır nokta bir olursa arkadaşlar on bin dolar yapıyor. on milyon dolar yapıyor. Eğer ki o da olursa üç yüz seksen dört katrilyon üç yüz elli altı milyar üç yüz altmış beş milyon yapıyor arkadaşlar. Yani bu piyasa değeri zaten ben de biliyorum arkadaşlar, dünyada yok. Ee, en zengin adamlarını böyle toplasan hani şey yapsa onlarda da yok arkadaşlar, anladınız mı? Hani bu biraz zor oluyor ama dediğimiz gibi sıfır nokta sıfır bir dolar hani olacak gibi gözüküyor. Ama bir dolar arkadaşlar gerçekten hikaye zaten sıfır nokta sıfır bir dolar olduğu zaman elinde zaten e, bekletenler zengin olacak. Hani herkes zengin olmayacak, bekletenler zengin olacak. Dediğimiz gibi yüzde yüz varsa arkadaşlar yüzde doksan beşi olamayacak, yüzde beşi ya da yüzde onu zengin olacak. Hani bunlara baktık arkadaşlar şimdi. Şimdi böyle yakım işlemlerinden falan bakalım arkadaşlar. Şimdi ona geçelim direkt hiç uzatmadan. Zaten Dogecoin artık bizim rakibimiz bile olamaz. Bakın Dogecoin öyle bir düşecek ki arkadaşlar. Bakın şu habere mesela bakalım. Shiba Inu madeni para fiyat tahmini bir sonraki Doge olabilir mi? Gibisinden bir şey yazılmış. Gerçekten de okuyalım. Bakın samimi söylüyorum, çok güzel haberler. Ondan sonra bu şeylere bakacağız arkadaşlar. Bir cüzdanı var. Bu cüzdana sürekli sürekli böyle paralar atılıyor. dört yüz yirmi milyon falan filan. O cüzdana bakacağız. Zaten e, paranın yarısı nereye gitmişti arkadaşlar? Uniswap'a gitmişti. Uniswap acaba yakım yapacak mı? Şimdi e, Vitalik'ten artık ben şahsen bir yakım beklemiyorum arkadaşlar. Uniswap'tan bir yakım bekliyorum. E, güzel bir yakımlar da zaten olacak. yirmi Temmuz, yirmi bir Temmuz'da ne güzellikler olacak. Onları da konuşacağız arkadaşlar. Zaten sürekli onun videosunu yapıyoruz. Hemen okuyalım arkadaşlar. Shiba Inu madeni parası sıcak yeni meme coinlerden biridir. Ancak önümüzdeki yıllarda performansı nasıl olacak? Kripto piyasasına dikkat ettiyseniz şakadan hafife alınması gereken bir güce dönüşen internet para birimi Dogecoin'i duymuşsunuzdur. Şimdi bu Dogecoin'e nasıl geçeceğiz? Şimdi ona bakacağız. Meme Coin'in son başarısından sonra birçok kişi Dogecoin'in izinden gidebilecek benzer kripto paramın bakıyor. Daha popüler olanlardan biri Shiba Inu.
Daha bu madeni para neler oluyor ve daha da önemlisi onun ne olacak bilin bakalım. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir ama arkadaşlar bakın Shiba Coin'in kurucusu neler söylemiş arkadaşlar. Zaten haberlere sürekli sürekli bakıyoruz. Bakın şuna bakacak olursak Ryoshi, Shiba Coin'in kurucusu, S H I B teknik incelemesini yazdığı gibi sıfır nokta sıfır bir dolar işaretini bile geçmeden katlanarak Dogecoin'in değerini geçme yeteneğine sahibiz. Shiba Inu madeni paraların sayısıyla ilgili dikkat çekilmesi gereken diğer bir şey de toplam arzının yarısının Mayıs iki bin yirmi birde yaklaşık altı nokta yedi milyar dolar değerinde dört yüz on trilyonluk jetona eşdeğer olan yüzde doksan dokuzunu yakan Ethereum kurucusu Vitalik Buterin'e verilmiş olmasıdır. O sırada konuşurken bu tür bir gücün odağı olmak istemiyorum dedi. Yakım işlemiyle ilgili arkadaşlar çok güzel bir imza toplanıyor. İmza şu an dört bin sekiz yüz altmış sekiz kişi imzalamış. Bu imza arkadaşlar Kanada'da, Avrupa'da, Amerika'da oluyor arkadaşlar. Şu an dediğimiz gibi beş bini geçerse çok güzel bir yakım olacak. Ufak tefek de olsa güzel bir yakım olacak arkadaşlar ama ileriki zamanlarda da güzel bir yakım olacağını zaten söyleniliyor. O haberlere de bakacağız. O haberler de güzel zaten. Sürekli sürekli bunları da anlatıyoruz arkadaşlar. Ama bunu imzanın öncelikli toplanması gerekiyor. Şimdi Etherscan'a bir bakacak olursak arkadaşlar Shiba Coin bir tane hesap var. O hesapta arkadaşlar sürekli sürekli bir para girişi oluyor. O hesapla ilgili bir yakım o işlemi olacağı düşünülüyor arkadaşlar. Şimdi E, şu üç gün önceye bakacak olursak bin, bir milyon adet Shiba Coin yollanmış. altı bin yedi yüz on beş. Bakın sürekli sürekli gün içinde çok fazla böyle işlemler oluyor. Mesela dört yüz altmış dokuz e, milyon arkadaşlar bir şey olmuş. Hani oraya para aktarılmış arkadaşlar. Dediğim gibi böyle şeyler sürekli sürekli oluyor bu hesapta. Eğer bu hesapta yakın zamanda bir işlem olursa böyle yakım işlemi, benim şahsi fikrim arkadaşlar, gerçekten de Shiba Coin ile alakalı güzel şeyler oluyor. Bu ve gün geçtikçe de güzel güzel yeni farklı şeyler olduğuna ben inanıyorum arkadaşlar. Zaten sürekli e, gündem haberleri takip ediyoruz. Sürekli farklı şeyleri takip ediyoruz. Bu enteresan da böyle güzel şeylerin olması. Shiba Coin'in şu an mesela düştüğüne bakmayın arkadaşlar. Gerçekten de şu an bütün piyasa düşüyor. Ama yakın zamanda her bir e, mesela düşüşü varsa yükselişi de vardır. Güzel bir yükselişler olacak arkadaşlar inşallah. Shiba Coin'in sıfır nokta sıfır bir dolar daha olmadan arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buradaki videolara da tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.